Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlarınıza yapabileceğiniz biraz riskli olmakla beraber çok etkili ve harika bir iskambil numarası hazırladım. İlk olarak numaranın performansını izleyeceksiniz her zaman gibi. Daha sonra nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Elimde birbirinden farklı iskambil kartları var. Şu şekilde sizlere göstereyim. Ancak birkaç kere karıştırarak hemen oyunuma geçmek istiyorum. Ve şu şekilde karıştırayım. Birkaç kere de bölmeler yapayım. Tabii ki burada seyirci olmadığı için seyircinin rolünü ben oynayacağım. Sizler seyirci varmış gibi izleyip hayal edebilirsiniz. Kartları şu şekilde tarıyorum ve istediği bir yerde durdurmasını istiyorum. Ve şu şekilde örneğin burada durdursun arkadaşlar. Kartına hep beraber bakalım. Maça asmış. Tabii ki bunu ben normalde bilmiyorum. Şu anda seyirci olmadığı için mecburen maçası aklımıza tutuyoruz ve kapatıyoruz. Burada desteği 4 eşit parçaya ayıracağımı söylüyorum ve şu şekilde ayırmaya başlıyorum. Burada tabii ki kartları ikişer ikişer de koyabilirim. Bunun pek bir önemi yok. Örneğin şöyle ikişer ikişer koyuyorum. Tek tek de koyabilirim. Yani desteği 4 eşit parça ayırmam gerekiyor. Şu şekilde hızlı bir biçimde ayırıyorum. İkişerli koyuyorum bu sefer. Bir ikişerli daha koyuyorum. Ve tek tek koyarak bitiriyorum. Burada tabii ki 4 eşit parça ayırdım ve parçaları sırasıyla seyirciye soruyorum. Senin kartın burada mıydı diye. Maça astı kartı. Şu şekilde ilk paketi gösteriyorum. Muhtemelen burada hayır diyecektir çünkü maça as burada değil. İkinci paketi gösteriyorum. Muhtemelen evet diyecektir çünkü maça as burada. Evet dediği zaman diğer paketlere bakmaya gerek yok. Seyircinin seçmiş olduğu paket bu paket. Burada tekrar 4'e ayıracağımı söylüyorum ve şu şekilde ayırıyorum hemen ben hızlı biçimde. 2, 3, 4 ve 1. Ve burada seyircinin bir şey yapmasına gerek yok. Hissederek kartını bulacağımı söylüyorum. Biz kesinlikle başta maç asının olduğunu ve kaçıncı sırada olduğunu falan hiçbir şekilde bilmiyor olacağız. Ve şu şekilde elimi gezdiriyorum. Burada 4 kart olduğu için muhtemelen burada değildir diyorum. Geriye 3 paket kaldı. Bu 3 paketten paket de eliyorum. Son 2 paket. Ve son 2 paketten sanki bu da değil gibi. Ve geriye kaldı 3 kart. Artık gitgide sona yaklaşıyoruz. Ve sanki bu da değil gibi. Son iki kart arasından bunu da eliyorum. Ve son kart olan maça as seyircinin kartı. Evet, numara gerçekten çok güzel. Şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için hemen açıklamasına geçelim. Bu numarayı yapabilmek için gerçekten de hiçbir ön hazırlık gerekmiyor. Kartlar alakası ve birbirinden farklı şekilde göstereyim ve seyirciye verebiliriz. O da istediği gibi karıştırabilir. Örneğin şu şekilde karıştırsın. Daha sonra biz desteği elimize aldıktan sonra en önemli püf noktası burada başlıyor. Seyirciye bir kart seçtirmemiz gerekiyor ve bu kartı seyircinin ortalara yakın bir yerden seçmesi gerekiyor. Yani illa tam orta olmasına gerekmiyor. Şu şekilde ben tarayarak seçmiştim. Yani böyle tam ortaya denk getirebiliyorum. Yani orta sıralara. Siz eğer böyle denk getiremiyorsanız şu şekilde seçtirip örneğin bu kartı seçsin. Yani şöyle elinizle ikiye ayırıp Yani yaklaşık olarak ortaya bir yere koydurmanız gerekiyor. Bu ortadan kastettiğim sayılar 23 ile 30 aralığında bir yere denk gelmesi gerekiyor. Yani şu şekilde rastgele ayırsanız bile bu neredeyse hepsine denk geliyor. Yani bu aralığa denk gelen her kart için aslında bu numara işliyor. Ben hemen uygulamalı olarak göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Örneğin 25 olsun arkadaşlar. 25. kartı seçtiğini varsayalım. Maça 4'müş. Maça 4'ü seyirci aklında tutuyor. Yani illa 25 olmasına gerek yok. 23 ile 30 arasında her kart olur. 25 yani maçı 4'ü aklında tutuyor. Ortalara bir yere koyduğumuzu varsayalım. Burada benim yaptığım gibi devam edebilirsiniz. Kartları 4 eşit parçaya ayırıyorsunuz. İlk başlarda tek tek ayırabilirsiniz. Yani ikili ikili de geçebilirsiniz. Şu şekilde ben geçeyim. İkili ikili geçtik. Kartı koyacağınız sahnelere geldiğiniz sıra tek tek geçmeniz gerekiyor. Şu şekilde 1, 1, 1. Yani ortalara yaklaştığınız zaman tek tek geçmeniz gerekiyor. Çünkü seyircinin kartını ikili bir şekilde atmış olabilirsiniz. Bu şekilde ben tek tek geçiyorum. Ve sonunca ikili koyabilirsiniz. Şu şekilde koydum. Burada seyirciye kartın hangi pakette olduğunu soruyoruz. Muhtemelen bu pakette olabilir. Maça 4'lü kartı şu şekilde gösteriyorum. Bakın maça 4 bu pakette. Şöyle muhtemelen burada evet diyecektir. Ve bunu direkt alıyoruz. Hayır deseydi diğer paketleri sırayla soracaktık ve hangi pakette olursa o paketle yolumuza devam edecektik. Burada artık seyircinin başka bir şey yapmasına gerek yok. Ve ben hemen tekrar 4'e ayıracağımı söylüyorum. Ve şu şekilde 4'e ayırıyorum. Burada artık gerisi tamamen şov. Seyirci o seçtiğim aralıktaki kartlara bir yere koyduysanız her zaman 3. sıradan 2. yani tam ortasında çıkacaktır kartı. Burada istediğiniz şekilde eleyebilirsiniz. Kendiniz hissediyorum falan da diyebilirsiniz. Ben örneğin bu dörtlü olduğu için eledim dedim. Daha sonra burayı eledim. İki paket kaldığı zaman burayı eledim. Tabi burası sizin yaratıcılığınıza kalmış artık. Son 3 kart kaldığı zaman ise sırayla şu şekilde eledim. Ve son kart maça 4'ü şu şekilde gösterdim. Yani o dediğim aralığa koyduğunuz zaman her zaman 3. sıradan 2. sırada seyircinin kartı çıkıyor. Gerisi tamamen şov. Evet, bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.